Toss a coin to your witcher, oh valley of plenty, oh valley of plenty, oh. Toss a coin to your witcher, oh valley of plenty.
Freya. Allah ayrı sanıyorum seni hep sürekli, kusura bakma.
Ya sıkıntı yok.
Allah
Ya ben çok üzüldüm.
Niye ezildin? Niye ezildin? Beço.
Ağlayacağım.
Beço gitti gitti.
Ne tarafa döndü?
Freya acelemiz var. Freya özür dilerim, kusura bakma Freya.
Bunu unutmayacağım İgor.
Ne tarafa döndü?
Aa, ananı sikeyim. Am yüzünden am kaybettim. Amına koyayım.
Ne tarafa döndü?
Ne bileyim ne bileyim amına koyayım. Allah belasını versin.
Abi döneyim o zaman. Sen kaybetme.
Şu sağ alttan doğru bakalım şuna. Dikkat et. Bak bak bak.
Be. Hanımefendi. Dur abi işimiz o değil şu an.
Bunlar ne yapıyor burada? Allah'ım inşallah öpüşürler de şunların fotoğrafını çekeriz. Amına koydum veledine bak ya. Sen hatununu bir koyuyormuş.
Vurdum ortasına kafayı. Arkadan döndün abi istiyorsan. <laughs> Koş. Bunu benden söyle. Ağzımdan çıkmadı daha.
Bir şeyler oldu ama yok. Sen Efecan'ın işte neysin, şu musun, bu musun? Araç konusu oldu. Babanmış oradaki. <laughs> Babanın elini öptüm. <laughs> Bu aracı sen mi Efecan mı sana verdi, aldı? Yok düğün tarihi, yok şu bu.
Midem.
Yanında biri vardı.
Çok kötüyüm.
Resmen dalga geçti benimle.
Sulu tepken gelecek.
Kimmiş o?
Zor tutuyorum.
Bilmiyorum, şapkalı biri.
Abi yapma abi.
Bak ben her şeye
Abi dayan abi, gözünü seveyim dayan.
arkadaşlıkta da böyledir bunlar.
Yakalanmayalım, gözünü seveyim dayan.
Normal ilişkilerde de böyledir. Bir şey varsa söylenir ya da ne düşünülüyorsa o söylenir, anladın mı?
Ay.
Böyle dolandıra yapılmaz ya.
Bir dakika.
Aa, abi ya.
Tebrik ederim.
Allah Allah, siz burada mıydınız ya?
Neye geldim?
Tebrik ederim ikinizi de.
Allah Allah. Biz de şey sandık ya.
Biri abim, biri kardeşim. Yaptığınız hareketlere bak.
Allah Allah. Biz de şeye bakıyorduk ya. Neyse gel bir çocuğum şuraya doğru gidelim. Şuradan girelim denize. Buradan değilmiş herhalde. Görüşürüz Efendi'cim.
Tamam abi.
Ah, o fasulyeyi yemeyecektim ya.
Abi sıçtın mı sonunda?
Ah, çok kötü. Çok kötüyüm. Allah sıçacağım. Altıma sıçacağım. Aa, hep böyle zamansız yerlerde. Allah
Kendime gelemiyorum.
Oy.
Kendime gelemiyorum.
Ne yapalım?
Of.
Yarrağa bak, ailemi düşündüğüm için falan filan bir de şekil yapıyor.
Katil oldum falan diyor kadına.
Amcık.
Toksik sikeni gidere güner. Babamın çok tesadüfen denk geldi.
Yakaladı bizi ya. Bu araya kaçıyor. O ne lan, mısır parçası mı? Allah bir pıtırcıklık var.
Şu camları açalım abi.
Aç aç ya, bura ne oldu oğlum? Kimi bindiriyorsun sen bu arabalara? Bok kokuyor amına koyayım ya.
Domini'yi bindirdim senden önce.
Amına koydum pisliği ya. Bok kokuyor amına koyayım.
Sinek falan da yiyor ya hani.
Allah Allah.
2 dakika ne?
Bak burada Canbay Volker abim var, sikiş ustası.
Kim o?
Estağfurullah.
Canbay Volker.
Abi bana öğretsene.
Bu bir sanattır oğlum, öğretilmez.
Tamam işte ben de sanat yapıyorum.
Yeteneğin varsa-
2 dakika böyle ninja gibi çat çat çat.
Mesela Beço gelip soruyor bana hep.
Mal.
Abi sen nasıl bu kadar sikici oldun ya diye.
Evet, hep sorarım.
O da diyor ki büyüyünce sen de öğrenirsin yeğenim.
O zaman ben de büyüyünce öğrenirim. Ben de daha küçüğüm.
Tabii.
Ben daha 21 yaşındayım.
Sen şu bak karşındaki adamın ses tonunu duyuyor musun koçum? Kulaklarından.
Bir şey diyeyim mi? Boşalttı beni.
Öyle mi?
Allah.
Sen bir de kadınları düşün.
Abi o bak ben kadınları düşününce çıldırıyorum. 2 dakika boyunca.
Yanına yanaşan kadın var ya, yürüyemiyor, dizleri titriyor, bacakları.
Şu havuz nasıl doldu sanıyorsun?
Evet.
Bir şey diyeyim mi? Şu an dünyanın en ıslak yeri Niagara Şelalesi değil ha. Benim pantolonum.
Pantolonda da bir ıslaklık vardı az önce.
Onu hallettin mi Igor abi sen?
Hallettik ya, bir sıkıntı varmış da pantolonda.
Oturdun her o gün yere yattık ya, ondandır.
Aynen aynen.
Yapmadım ben, o amcalardan değilim.
Yapamazsın lan zaten.
Ya doğru abi.
Necil?
O şeylerden işte o üçü onlardan değilim.
Hanımefendiler var burada.
Ne demek ki amca?
O şey bir insan türü. Yani üç çeşit insan türü var ya şimdi dünya üzerinde.
Nasıl?
Yani etçilleri var.
Amcıl.
Otçullar var, bir de işte bu üçüncü tür dediğimiz insanlar var. O üçüncü türlere giriyor aynen hanımefendi. Biraz belgesel izlerseniz anlarsınız zaten.
Yani Çok anlamadı ama olsun.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Zamanla anlarsınız.
Zamanla anlarsınız, hiç merak etme, oturacak zamanla.
Zamanla.
Bu şehirde oturmayan yok zaten. Selamünaleyküm aslanım. Neydi senin isim koçum? Aspapas.
Selam. Aynen. Birkaç tane daha var.
Sinek miydi neydi?
Yok.
Kapatımı
Daha say.
Kupa.
açabilecek mi ki?
Yok.
Vale.
Yok.
Emin misin?
Sinek üçlü.
Ya of. Ah!
Lan şerefsiz. Ne biçim konuşuyorsun abinle lan? Dalga mı taşak mı geçiyorsun lan?
Hayır geçmiyorum, ismini hatırlamaya çalışıyorum.
Kahpe seni.
Aa, yapma yapma. Motel tarafında şimdi şehrimizde motel tarafında bazı avcılar olur. Onlara dikkat edin.
Avcılar?
Evet avcı.
Ne avlıyorlar?
Avcı, ceylan avlıyorlar.
Tamam, niye dikkat edecek ben?
Dikkat edin, mermi falan gelmesin. Benim ayakkabılarım cırt cırtlı.
Allah Allah. Harbi mi lan?
Eyvallah.
Tamam hadi öptüm.
Evet.
İyi cırt cırtını bağla o zaman. Kapat aç.
Ha, neyse, Tarkan.
Bu yaşta da cırt cırtlara boş neyse.
Dur bakayım Beço sana şöyle.
Diyorum ki.
<laughs> Dur ben de bir bakayım, bayağıdır bakmıyorum ya.
Yok yok.
<laughs> Gel gel.
Gel gel.
Ya bırakın beni.
Bayağıdır bakmıyoruz ya. Ne olursun lan.
Oğlum yakışıklı.
Tamam hadi bir kere bakın.
Sen ne iş yapıyorsun?
Tamam dur, bayağıdır bakmıyorum da.
kere.
Allah kahretsin ya.
Dur, bozma.
Ne kadar yakışıklı bir insansın sen ya. Vallahi var ya bal dök yala ya.
Yalar mısın?
Sarpın.
Çavuşunu bal döksem.
Ele kızı.
Beço ne olsun istiyorsun tatlım?
Yok
Vallahi sen gelecek mi?
Efendim ergenlik.
Sen bilirsin.
Beço sen.
Sen ne? Ne oldu?
Şey diyeceğim bak.
Ha.
Bir dakika. Bir de şöyle iyice benziyor. Altında şöyle bir kombini var mı?
Nereye gitti lan adam? Alo efendim koçum.
Ananı sik Beço.
Orası çocuğu ne diyorsun?
Bırak lan kızı.
Tamam buradayım.
Beço.
Efendim Melodici.
Değil mi?
Bir gelsene.
Ha böyle.
Amına pedofilisi.
Neredesin sen
Ama Beço burada ya.
Ananı sik baba.
Değil o baban.
He pardon. Hatırlarsanız.
Durgun mu amına?
Ha ben de Fatih.
Arkadaşlar
Ayıp olur, ayıp olur.
Kaç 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 kaç.
Ay.
Lan ne oluyor burada?
Aman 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 yavaş. Kaç kaç kaç.
Kesinlikle sizi dinlemedik.
Orada yine bir Kürtçe Rusça birleşim mi oluyor?
Aa neler oluyor ya?
Ben sana kırıldım.
Neden kırıldın bana?
Yanıma gelmedin. BFF'im nasılsın demedin. Tamam, bir an gözlerim karardı.
He.
Hı hı. Üzüntüden artık tansiyonum düşüyor.
Başın falan döndü diye ben de yardım edeyim dedim. Kucağıma aldım ama.
Sıkıntı yok.
Sorun değildir umarım.
Yo, BFF'imsin sonuçta. Hayır hayır, tamam tamam dur.
Ne alakası var abi?
Sen bu Beço'nun manitası mısın?
Biz BFF'iz.
Nesin?
Aha.
BFF.
Yok öyle bir şey.
Ne demek yok öyle bir şey.
Hadi hadi.
Abi kaysana biraz, kaysanıza biraz.
Siz de seviyorsunuz birbirinizi.
Kaysanıza biraz.
Yerim lan seni.
Biz burada oturmayalım.
Ay.
Nerede oturalım?
Çıkalım. Burası beni basıyor.
Kim basıyor sana?
Abi.
Beço.
Can.
Ah Beço.
Abi.
Beço.
Rahatladım rahatladım, söyle şimdi.
Ne haber abi, nasılsın?
İyi, ne yapayım ya.
Nasıl gidiyor?
Gitmiyor. Ha, kaza yaptım az önce, arabaya getirdim şimdi.
Aga be. Neredesin? Yok mu ortam, parti marti bir şeyler?
Mekanikteyim. Yok be oğlum, ortamlar sende.
Allah Allah, ne demek ben de? Benim ne haberim yok.
Bu şehrin hızlı çocukları sizlersiniz oğlum, bizden geçti.
Orası çocuğum ben.
Yoksa ben yanlış mı biliyorum Beço?
Yok sen yanlış bilmiyorsun abi. Ne yanlış bilirsin?
Bak bana bir an Numan hatırlattın öyle konuşunca.
Harbi mi? Nasıl konuştum ki?
Allah, tanıyor muydun sen Numan abini?
Vallahi farkındayım.
Ah be.
Tanıyordum.
Neyse, ne yapıyorsun?
Yanında uğraşırdı. Heh? Burada çalışmak istiyorum.
Neyi lan?
Kimden?
Sen mi?
Evet.
Ne diye?
Şimdi Eylül
Yeterli. Ananı sikeyim.
Sorgulama, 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 alo, sorgulama.
Çekem.
Çeke sorgulama, Brişke. Sorgulamayın.
Senden niye izin alıyorum lan?
Ya.
Ananı avradını sikeyim, o neydi öyle?
Lan bir deneme kutlaması yapalım işte.
Siz iyi misiniz?
Of.
Partiyi deneyelim,
İyiyim de
Vallahi başım döndü gibi.
kaldırabiliyor musun
Ben olanları anlamadım şu an.
Tamam.
Bakayım.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Şuradan bir önceki videoya ulaşabilirsiniz. Şuradan bir sonraki videoya gidebilirsiniz ve buradan kanalıma like atmayı, abone olmayı, beğenmeyi, bana tıklamayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.